Plus kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. 3 Ekim Cumartesi gününün iddaa tahminlerini sizlerle paylaşacağım. İngiltere'de ilk karşılaşmamız Chelsea evinde Crystal Palace'ı konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 14.30'da başlayacak olan karşılaşma için hafta içi çıktığı Lig Kupası maçından hem yorgun hem de turu geçememenin hüsranını ve asabiyetini yaşayan bir Chelsea var. Crystal Palace cephesinde ise işler standart ilerlemeye devam ediyor ve olabildiğince deplasmanlarda puan toplama gayretindeler. Artı olarak konuk takımın sakatlıklarla ilgili de canının sıkkın olduğunu belirtelim. Maç tahminimize döndüğümüzde ise her ne kadar Chelsea yorgun dahi olsa bu maçı alabilecek bir takım ama ben yine o konuda tercihi sizlere bırakıyorum. Ben taraf bahisi konusunda çok risk almanız taraftarı değilim. Benim düşüncem ise gollü bir maç olacağı yönünde olacak arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üst ve toplamda 2.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Cumartesi gününde ikinci karşılaşmamız ise yine İngiltere Premier Ligi'nde olacak. Everton evinde Brighton'ı ağırlayacak. Türkiye saatiyle saat 17'de başlayacak olan karşılaşmada lige çok güzel giriş yapan Everton ilk 3 haftayı da galibiyetle kapadığı form grafikleri yükselmeye de devam ediyor. Transfer döneminde de hareketli takımlardan biri olan ev sahibi kadrosuna takviye yaptığı oyuncuların meyvesini yemeye başladı gibi. Konuk takım ise ligin vasat takımlarından biri ve onların da başları sakatlıklardan ağrıyor. Bir türlü sakatların tam iyileşemiyor olması ekibi istediği gibi grafiğe ulaştıramıyor açıkçası. Maç ile ilgili düşüncem ise Everton galibiyet serisine devam edecektir. Everton kazanır ve 2.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız ise Türkiye Süper Ligi'nden olacak. Türkiye saatiyle saat 19'daki karşılaşmada Fenerbahçe evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak. Sarı Kanaryalar evinde ligin en yeni ve formda ekiplerinden biriyle karşı karşıya gelecek. En son geçen hafta sonu şampiyonu deviren Karagümrük ligde 3'te 3 yoluna devam ediyor. Tabii ki şu an rakip daha dişli, evinde topu iyi oynayabilen bir takım ve en önemlisi ligin 4 büyüklerinden biri. Ev sahibi cephesine geldiğimizde ise durumlar fena değil. Açıkçası kulüp transfer yapma telaşında olduğundan takımı tam birbirine kaynaştırma durumu henüz oluşmuş değil. Ama ben Fenerbahçe'yi geçtiğimiz son 5 sezona göre daha diri bir ekip olarak görüyorum. Bilmenizi isterim. Uzun lafın kısası ise Kanaryalar evinde istediğini alacaktır. Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe takımının 1.5 üstü ve Fenerbahçe'nin ilk yarı 0.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Dördüncü karşılaşmamız ise Almanya'da Bundesliga'da olacak. 16.30'da başlayacak olan karşılaşmada Stuttgart evinde Bayer Leverkusen'i ağırlayacak. Keyifli bir eşleşme olacaktır. Stuttgart Mercedes-Benz Arena'da konuğu Bayer Leverkusen'i konuk edecek.
Heyecanlı bir 90 dakika geçeceğinden açıkçası hiç şüphem yok. İki takımı da ortalama uzun zamandır izlerim. Bu takımların kapalı ve bunaltıcı futbol oynama tarzı hemen hemen hiçbir dönem olmamıştır. Tadında ve mücadele barındıran futbollarıyla iki ekip de kendini bana hep izletmiştir. Bugün de muhtemelen bu anlattıklarımın dışında bir maç izlemeyeceğizdir. Leverkusen takımının 1.5 gol üstü, 2.5 üst ve 3.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve son karşılaşmamızda ise İtalya Serie A'da Udinese evinde Roma'yı ağırlayacak. 21.45'te başlayacak olan karşılaşmada zor bir maç ev sahibini bekliyor. Bu sezon oldukça vasat başladılar ve henüz toparlanma sinyalleri vermiş değiller. Çıktıkları iki lig maçında da bana göre yoklardı diyebilirim. Sanki takımda bir adaptasyon sorunu var gibi duruyor. Roma'ya geldiğimizde ise geçtiğimiz hafta Juventus'a kök söktüren ekip yavaş yavaş ritim tutacağın sinyalini verdi. Onlar da çok fazla transfer sezonunda bulunmadılar. Sadece ufak tefek eklemelerle kadrolarını tamamladılar. Ben bu maçta Roma futbol oynayacaktır diyorum. Roma kazanır ve 10.5 üst korner seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Bahisteyiz 4 forum adresimize herkesi bekliyoruz. Her videoda belirttiğim gibi videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Güzel bir futbol muhabbet ortamı söz konusu. Umarız sizler de gelirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medyada da bizleri İddaaPlus ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.